Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizza yapacağız. Yani önümde de hamur varsa diğerlerini göremiyorsunuz. Çünkü yanımda onlar pizza annem büyük böyle büyük hamuru böyle yaptı ya, ondan kenarlarına yaptı. Neyse, şimdi diğer videomuza geçeriz. İlk çatalı batırıyoruz. Ya arkadaşlar, burada ne yapışıyor. Onun yüzünden arkadaşlar çok yapışmış. Göremiyorum bu yerleri ha. Çünkü ben sabahları erken kalkıyorum. Arkadaşlar daha bir sürü yer kalmış. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Arkadaşlar kusurunuza bakmayın. Ben tek başınayım her zaman. Şimdi diğerisini döküyoruz. Diğer bunu çekelim buraya. Buraya üstüne koyalım. Arkadaşlar kusurunuza bakmayın. Böyle sesler çıkıyor da onlar kardeşimdir. Arkadaşlar şimdi her yeri alıyoruz. Kapattık çünkü çok zordu. Bunu yaptık. Çünkü bunu döktük, çok zordu. O yüzden annem geldi böyle yaptı. Bana böyle sürüklüyorum. Böyle kenarlarda kalmış. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Kaşar peynir koyuyoruz.
Suyla oynayacağım.
Ah, arkadaşlar elim yandı, elim.